Herkese merhabalar. Mergen Satranç Merkezi Laboratuvarı'na hoş geldiniz. Ben Serkan Soysal. İlk defa bu video ile tanıştıysak Mergen Satranç Merkezi YouTube kanalımızda farklı farklı bir sürü konsepte video çekiyoruz. Özellikle bu çektiğimiz video serisinden birazcık bahsedelim. Mergen Satranç Lab aslında serilerle birlikte amaçladığımız şey satranç severlere on on beş dakikalık gibi bir zaman diliminde bir takım hap bilgiler vererek internette oynadığı satranç maçlarında ya da arkadaşlarıyla oynadığı satranç maçlarınızda sizlere hızlı bir bilgilendirici videolar hazırlamak aslında. Hazırsanız yeni videomuza geçelim. Evet, bugünkü videonun konusu başlıktan da gördüğünüz üzere opozisyon. Çok önemli bir teknik ve oyun sonu bilginizin en temelinde olması gereken bir teknik. Çünkü günün sonunda bütün kale finali, at finali gibi farklı farklı finaller oynadığınızı düşünün. Farklı oyun sonu oynadığınızı düşünün. Bu pozisyona kaleleri vesaire oyundan kaldırarak değiştikten sonra bunun kazanç olup olmadığını bilmiyorsanız, bunu bu pozisyonlarda vezire nasıl çıkıp çıkmayacağınızı bilmiyorsanız aslında en temel bilgiden yoksun olmuş oluyorsunuz ve o anda diyelim ki kale finali oynuyorsanız onları değişemiyorsunuz. Çünkü devamındaki pozisyonu bilmiyorsunuz. Dolayısıyla ilk bundan başlayıp sonra üstüne diğer finalleri eklememiz gerekiyor. Şimdi o pozisyon dediğimiz şey aslında şahların belli bir takım kurallarla birbirlerine bakma durumu. Örneğin bu piyonu hemen kaldırıyorum sizin için. Şu an tahtada gördüğünüz bu pozisyon normal opozisyon ya da yakın opozisyon olarak adlandırılıyor. Her iki şah da aynı renkte, siyah renkte ve aralarında bir tane boşluk var, bir kare boşluk var. Buna ek olarak bakın çok benzer yatay opozisyon. Onun dışında diagonal opozisyon, çapraz opozisyon da diyebilirsiniz. Ve normal opozisyona ek olarak uzak opozisyon. Yine iki şah aynı renkte ama bu defa aralarında bir kare yerine üç kare boşluk var. Şimdi o pozisyon aslında bundan ibaret. Peki bu bizim ne işimize yarıyor? Bizim oluşan pozisyonda piyonumuzu vezire çıkıp çıkamayacağımızı belirliyor. Örneğin bu pozisyondan bahsetmiştik. Şimdi bu pozisyonda hamle sırası kimdeyse maçın sonucu direkt değişiyor. Beyazdaysa beyaz kazanıyor, siyahtaysa siyahlar oyunu kurtarıyor ve beraberlik yapabiliyor. Şimdi o pozisyondan bahsettik. Bilmemiz gereken aslında bir tane daha size bir olaydan bahsedeceğim. Anahtar kareler deniyor buna. Yine piyon için Bu piyonun vezire çıkması için beyaz şahın hangi kareleri ele geçirmesi gerektiğini bilmemize dair bir yine bilgi. Spesifik olarak beyazların piyonu eğer E dört karesinde ise beyaz şah D altı, E altı, F altı karelerinden herhangi bir tanesine girebilirse fark etmeksizin, yani mesela bu pozisyona ulaşırsa beyazlar kesinlikle hamle sırası kimde olursa olsun bu piyonu vezire çıkabiliyor. Burada olsun, burada olsun hiç fark etmiyor ama bu piyon için. Hemen önündeki üç kare değil, onun da önündeki üç kare. Yani burada hayalinizde bir T işareti yapabilirsiniz. Bu üç kareyi ele geçirmesi lazım. Onun dışında yine farklı piyonlar için gösterelim. Mesela C üç piyonu için anahtar kareler neresi? Bir bakın hemen. Yine hayalimizden T harfi yapacağız. Hemen önündeki üç kare değil, onun önündeki üç kare. Yani B beş, C beş, D beş. Beyaz şah bu üçünden herhangi bir tanesini fark etmeksizin gittiği an hamle sırası kimde olursa olsun beyazlar bu piyonunu vezire çıkmayı başaracak. Dolayısıyla siyahların da en temel amacı beyaz şahın piyona bağlı olarak gidebileceği kareleri siyah şahla engellemek, omuzlamak. Çünkü satrançta biliyorsunuz şahlar yan yana gelemiyor. Dolayısıyla siyah şah da bir takım karelere beyaz şah gitmesin diye üstüne gelmeye çalışarak o kareleri engelleyecek. Hemen geri döndük. Pozisyonumuz buydu, hatırlıyorsunuz. Şimdi hamle sırası eğer beyazda olursa beyazlar şah E beş oynayarak o pozisyonu alıyor ve siyah şaha bir soru soruyor. Sen nereye gideceksin? Siyah şahın nereye gideceğine bağlı olarak tersine gidecek. Mesela F yedi karesine giderse E dört piyonu için anahtar karelerden bir tanesi D altı idi, hatırlayın. D altıya yerleştim. Pratik olarak maçı kazandım. Devamını göstereceğim. B yediye giderse F altıya gittim. Aynı şekilde yine anahtar kareyi ele geçirdim. E dört piyonu için yine maçı kazandım. Zaten geriye herhangi bir yere giderse E altıya giderek yine o pozisyonu yenileye, yineleyebilirim. Sonrasında kazanacağım. Buna bir defa ulaştığım an pozisyon kazanç. Hamle sırası siyahtaysa bu sefer siyah ne yapacak? Beyaz şahın o pozisyonu almasını ve dolayısıyla anahtar karelere gitmesini şah E altı ya da şah F altı gibi hamlelerle engelleyebiliyor. Bu da demek oluyor ki beyazlar bu piyonu hiçbir zaman vezire çıkamayacak ve oyun beraberlikle sonuçlanacak. Evet. Şimdi farklı piyonlar için yapalım. Mesela Yine size temel bir pozisyon göstereyim. Pozisyonumuz bu. Bu pozisyonun beyaza kazanç olup olmadığını anlamak istiyorsak öncelikle bu piyon için spesifik olarak hangi anahtar karelere beyaz şah gitmeli? Bunu öncelikle keşfetmeliyiz. Farkına varmalıyız. Baktığımız zaman C üç piyonu için B beş, C beş, D beş değil mi? Bunlar çok aşikar. Ancak bu pozisyonda beyazlar biraz daha dikkatli düşünmeli. Yani kendi yararına aslında olabilecek pozisyonda bir takım incelikler var. O da nedir? Şöyle bir soruyu kendisine sormalı. Evet, ben beyaz şahla üç kareden herhangi birine gittiğimde pozisyon kazanç. Ancak hangisine gidersem rakip şahın beni karşılama olasılığı daha az olur. Tabii ki siyah şaha en uzak kare olan B beş. Ben B beşe gitmeye çalıştığım an rakip oraya en uzak kare olduğu için karşıma gelmekte zorlanacak. Bu da benim bu kareye ulaşmamın daha kolay olacağı anlamına geliyor. Yani bu pozisyonda en iyi hamle ve tek kazanç hamlesi şah C iki. Hemen bakalım. Siyah şah da geliyor. Şah B üç, şah D altı, şah B dört oynuyorum. Anahtar kareye girmek istiyorum. Tek hamlesi o kareyi kontrol etmek ve şimdi karşısına geliyorum. Ve artık o pozisyon ki az önce gösterdiğim gibi siyah şah nereye giderse tam tersine gideceğim. B altıya giderse D beşe gideceğim. Hadi gelin devam ettirelim. Kazançtı madem, nasıl kazanacağız? Şimdi siyah şah karşımda durmaya çalışabilir. Zaten yan taraflara giderse piyonumun ilerlemesi çok daha kolay olacak. Dolayısıyla mümkün olduğunca karşımda durması gerekiyor. Şah C beş. Yine nereye giderse tersine. Bu işlemi hep uygulayacağım. Tersine gittim. Fark ettiyseniz piyonun vezire çıkması konusunda e, dikkat etmem gereken diğer bir nokta ilk başta şahımı aktifleştirmek. Yani ilk başta şöyle bir pozisyona girmiyorum. Piyon önde olmuyor. İlk başta şah önde oluyor. Sonra piyonu sürmeye çalışıyorum. Şah piyonun vezire çıkacağı kareyi kontrol ediyor. Sonrasında bu piyonu sürebiliyorum. Tabi burada birazcık uğraştırabilir bizi ama günün sonunda önemli değil. Sürdüm. Hala şah önde. O pozisyonu alıp yine tersine gittiğim anda pozisyonu kazanabilirim. Nereye giderse gitsin fark etmiyor. Ve artık vezir. Umarım vezir matını da biliyorsunuzdur. Onunla alakalı yeni bir videomuz daha gelecek. Olmadı onu izleyin. O pozisyon aslında temelinde bu şekilde. Evet, şimdi biraz daha komplike bir örnekle devam edelim. Pozisyona baktığımız zaman siyah şahın kendi piyonu çok daha uzakta olduğunu görüyoruz ve beyazlar bir kez bu piyonu yedikten sonra zaten şahını aktifleştirmiş olacak ve kendi piyonu çok daha rahat bir şekilde vezire çıkabilecek gibi gözüküyor. Ancak bu pozisyonda bir tane numara var. Bu numara ise beyazlar kendi piyonunu Veriyor ama bu piyonu verirken aynı zamanda beyazların piyonunu köşe piyonu yapıyor ki ileride ilgilenmesi çok daha kolay olsun. Çünkü köşe piyonlarını vezire çıkmak normal hattaki piyonlara göre biraz daha zor. Dolayısıyla beyazların güzel bir defansif fikri var. Şimdi bu pozisyonda ilk etapta beyazlar şah F iki ile devam ediyor. Kesinlikle doğru bir fikir. Piyona yaklaşmak için gereken nota şurada ok işaretleriyle görüldüğü gibi G üç, H dört, H beş rotası. Şimdi bu pozisyonda eğer siyah şah doğal bir şekilde yaklaşmaya çalışır ise, yani şah D yedi oynarsa birazcık yavaş kaldığını görüyoruz. Çünkü şah H dört, şah F altı ve şah H beşten sonra beyaz şah çok aktif ve G iki piyonu için istenilen herhangi bir an, mesela hayali e, anahtar kareyi hatırlayın. Hemen öndeki üç kare değildi, onun önündeki üç kareydi ve beyaz şah gördüğünüz gibi ele geçirmiş ve bu da konumun kazanç olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla siyahlar şah F iki hamlesinden sonra şah D yedi ile yaklaşamıyor. Ne yapıyor? H dört kendi fikrini gerçekleştirmeye çalışıyor. Eğer H dört hamlesinden sonra şimdi bir bakın, şah F üç ile tekrardan piyonu almaya çalışırsak başımıza ne geliyor? Videoyu bir durdurun. Evet, şah F üç oynar isek siyahlar H üç ünlem oynuyor. Çok güzel hamle. Kendi piyonunu beyaz piyonu köşe piyonu yapacak şekilde veriyor ve bir kez köşe piyonu olduğu zaman siyahların bu piyonu tutması için şahının F sekiz karesine gitmesi yeterli. G H üçten sonra şah geldi, H dört geldi. Hatta yani farklı seçenekler de olabilirdi. Ama zaten en köşeye kadar gittikten sonra bu pozisyon direkt berabere. Çünkü piyon buraya gelse dahi tahtanın dışında bir kare olmadığı için, yani siyah şahı buraya zorlayamadığı için normal şartlarda bu kazanç olurdu eğer pozisyon böyle olsaydı. Ama bu pozisyonda burada farklı bir dikey olmadığı için pozisyon burada beraberlik ile sonuçlanıyor. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bu pozisyonda beyazlar şah B üç oynayamıyor. Ne yapıyor? Madem sen bir ileri geldin, ben şimdi farklı bir rotadan sana yaklaşacağım diyor ve aslında rakibin defansif fikrini engellemiş oluyor. Bir kez daha H üç oynarsa şimdi asıl güzellik ortaya çıkmış oluyor. Burada beyazlar G üç ünlem ile devam ediyor.
Tabii ki piyonu yedikten sonra beraber olduğunu biliyoruz. Peki neden iki ileri sürmüyoruz? Çok daha hızlı bir şekilde vezire çıkamaz mıyız? Mantıklı ama piyonu bir kez daha yani ileri G dört karesine sürdüğümüz zaman bu sefer anahtar kareler, G dört piyonu için anahtar kareler daha ileride olmuş oluyor ve siyah şah buralara daha hızlı gelip bizim ilerlememizi daha kolay bir şekilde engelleyebiliyor. Mesela G dörde böyle geliyor. Şah H iki, şah E altı aldık. Şah F altı, şah H dört, şah H beş gelmek istiyorum. Engelledi ve oyun berabere. Beyaz şah aktifleşemiyor. Dolayısıyla piyonu G dörde değil G üçe sürüyoruz. G üçe sürdüğümüz zaman anahtar kareler ileride değil, bu sefer F beş, G beş, H beş kareleri oluyor. Ve şimdi bakalım şah D yedi gelecek. Geldik. Geldi. Aldık. Şah F beş. Şah H dört oynayarak anahtar kareye girmek istiyorum. Engellediği anda karşısına geliyorum ve pozisyon kazanç. Hemen tekrar edelim. Nereye giderse tersine. Karşıma gelmesi lazım. O pozisyon nereye giderse tersine. Geldi. Aynı prosedürü tekrarlıyorum. Geldi. Şah geldim. Geldi. Sürmeye başladım. Burada yine aşağıya gelip sürmemi engelleyebilir. Ama çok önemli değil. Piyonu bir kez daha sürdüm. Şimdi böyle geldiği zaman şah G altı, şah F sekize tersine gittim. Şah F yediye G altı, G yedi ve vezir çıkıp sonra da bu şekilde mat ediyoruz. Opozisyon konusunda hatırlamamız gereken bir anahtar kareler spesifik olarak o piyon için hangi kareler, ben kendi şahımla hangi kareleri ele geçirmem gerekiyor ve bu kareleri ele geçirebiliyor muyum? Eğer ele geçirebiliyorsam pozisyon kazanç, eğer ele geçiremiyorsam pozisyon berabere. Yani piyonumun vezire çıkamamış oluyorum. Beraber ile sonuçlanıyor. Bununla alakalı yorumlar kısmında sormak istediğiniz farklı sorular varsa bize belirtin. Bize gerekli farklı linkler varsa konuyu pekiştirecek bunları sağlayabiliriz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.